Takma. Ee, solar plexus'ta giyinmeliydim değil mi bu kadar sarıları? Tam böyle bir altın sarısı e, yaptım bugün. Ee, ne yaptık? Üçüncü gün kalp çakrasındayız. Hoş geldiniz sizler de. Peki arkadaşlar, şu her zamanki klasiğimi yapayım. Şu saçımı başımı, <laughs> saçımı başımı düzelteyim. Kalp çakrası açıldıkça neler olur? Ee, tabii ki pek çok, bunun her zaman söylüyorum, hepimiz için pek çok yolu olabilir. Ee, yöntemlerin hiç e, önemi yok bir şekilde. Ee, bir yerde bir kaza geçirirsin. Ee, değil mi? Çakranın hani o ilahi olana diyelim. Kalp çakrası için hep onu söylüyorum. Farkındaysanız solar plexus'tan beri itibaren bunu söylüyorum. Evrensel olan e, pranayama diyoruz e, yoga terapide. Evrensel olan enerjiye açıldığımız, e, hani dini bir terim kullanırsak ilahi olan kanallara açılabildiğimiz, daha yukarı üst bölgedeki soyut alemler mi? Biraz daha işte solar plexus'tan öncesi somut dünya, somut bedenle olan ilişkimdi. Ee, insanlarla olan, insanların da somut bedenleriyle olan ilişkim. Fakat kalp çakrasından sonra artık e, daha ruhsal boyutları deneyimleyebildiğimiz, aslında şunu da söyleyebilirim. Kalp çakrası açıldıkça e, ilahi olana açıldığımız, yani aslında inancımızın da e, güçlenmesiyle birlikte. Eğer kalbime şöyle oluyorum, hani nefes alamıyorum diyorsanız arkadaşlar, e, bilin ki yaptığınız ritüeller e, ne olursa olsun, bu namaz olur, e, bir sürü ritüel, dualar, zikirler e, yapıyor olabilirsiniz ki duyuyorum öğrencilerimden de. Pek çok şey yapıyor olabilirsiniz. E, ama işte ezberden yapmak başka bir şey, inancının güçlü olması başka bir şey arkadaşlar. Çünkü karıştırılabiliyor. Ee, çok alışmışız toplum olarak, değil mi? Her şeyi böyle ezber bilgileri, e, ezberden hani görevdir. Ha öyle diyelim. Görev şeklinde yapmayı öğrenmişiz. Ee, bir, bir şekilde öğrenmişiz ama yaşantımızı görev şeklinde mi yaşıyoruz? İşte tam buraya da uyandığımız yer kalp çakrası arkadaşlar. Bugün böyle çok uzatmayacağım. Ee, Kemal hoş geldin.
Ne dedik? Kalp çakrası inancımızın e, güçlendiği, ilahi olanla, sevgiyle, sevginin evrensel e, olan sevgi haliyle akış içinde olduğumuz e, ve o sevgiyi, evrensel sevgiyi hissedebildiğimiz, her şeyin içinde olan sevgiyi hissedebildiğimiz e, yer kalp çakrası arkadaşlar. Kalp çakrası dengeli çalıştığında bütün bunlar oluyor. Dengesiz çalıştığında inançsız hissediyoruz. Ona ne diyelim, Yaradan'a, siz adına inancınız neyse, Tanrı, işte ne derseniz deyin, Yaradan'a, Allah'a olan küskünlüklerimiz, sen beni yalnız bıraktın, sen beni terk ettin, sen benim isteklerimi yerine getirmedin gibi küskünlüklerimiz ne oluyor? Kalp çakrası bölgesinin kapanmasına neden olabiliyor. Bazen yayında yazıyor arkadaşlar, işte hocam artık işte hiçbir şeye inanmıyorum. İşte bu tip söylemler, emin olun, çakralarınızın da e, enerjisinin düzensiz olduğu e, anlamına geliyor arkadaşlar. Ben kişi konuşurken de e, şeyi algılayabiliyorum. Hani yılların e, yoga terapisti olarak onun e, zihinde neler var, nasıl e, şeyler var, e, problemler var bir şekilde yaşantısıyla ilgili. Onu da cümlelerinden bile kişinin e, ne yapabiliyoruz? Biz e, yaşantım böyle düşüncelere analiz ederek e, onun üzerinden terapi yaparak geçti bir terapistim. E, uzun yıllarda nefes koçluğu yaptım. Nefes ve yoga terapistiyim. E, artık hani kendinizi bildikçe, e, düşünceleriniz üzerine düşünebilmeye başladıkça, durgun bir göl düşünün. Oranın altını böyle bir çamur gibi düşünün, değil mi? Ee, dışarıdan belki çok güzel gözükür, e, hoş gözükür ama biraz böyle bulandırsanız ne olur? Altında çamur vardır aslında. O yüzden hani o derinlerdeki o balçığı, o çamuru total e, kaldırarak başlamak istediğimiz için biz ne yaptık çalışmalarımıza? Hadi kalp çakrasıyla değil, neyle başladık? E, günler oldu, altmış küsürüncü gün buradayız. Henüz geldik kalp çakrasına. Bütün göğüs bölgesine kalp çakrasının açık olması, dengede olması demek. E, tüm göğüs kafesi bölgesine, hani şuralara kadar, artık omuzlara kadar nefesin e, akıyor olması demek. Tıkanması, nefesin de oraya gitmiyor olması demek. Şöyle hissediyor olabilirsiniz. Göğsümde kocaman bir taş gibi bir şey e, oturuyor. Bilin ki kalbiniz soyut manada da sertleşmiştir. Kalbime nefes alamıyorum.
Bunların sonucu neler olabilir fiziken? Ee, kalp krizi olabilir, değil mi? İyice artık sen o kadar e, manevi anlamda o kadar sertleştin ki e, artık böyle kasların da buna ne yapıyor? Uyum sağlıyor oluyor. Tabii ki hani hastalıkların fiziken baktığınızda pek çok sağlıkçı bir geçmişim var. Fiziki seviyede pek çok sebebi var. Evet. Ee, ama düşünsel sebeple o fiziksel sebepler aslında e, bir örtüşüyor, öyle diyeyim. Esas hatta düşünsel seviyede başlıyor hastalıkların sevi- sebepleri arkadaşlar. E, biz zannediyoruz ki işte sadece genetik düzeyde şundan oldu. E, babamda da vardı e, şeker hastalığı, atıyorum şu anda. E, annem de kanserdi. E, bende de bu yüzden genetikten geçti diye fiziki seviyede bu şekilde ne yapabiliyoruz? Düşünebiliyoruz. Fakat ruhani seviyede de biz onlardan e, o genetik aktarım denen şeyi şöyle düşünün arkadaşlar. Bütün ruhani halini de ne yapıyoruz? Yogada karma deriz. Alıyoruz atalarımızın belki o inançsızlıkları, değil mi? O düşünsel inançları hepsini kendi üzerimizde, kendi yaşantımızda taşıyor oluyor biliyoruz farkında olmadan. Ve oradaki kişi düşünsene yani iyileşiyorsun, şifalanıyorsun ve o kişi sen e, gerçekten o özdeki halin sen olan halin değil. Üzerine giyindiğin kimliklerin tek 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 soyunması nelerle olur? Meditasyonlarla olabilir, dualarla olabilir. Gerçekten inancını e, yeniden yönlendirmekle olur. E, hani bütün her açıdan baktığımızda arkadaşlar, öncelikle de diğerlerine saygı duyabilmeye başlarsın. Sen kendine saygı duyuyorsan bir şekilde ki gerçekten <clears throat> dengeliyse çakraların, e, ne elin dün konuşmuştuk, ne elin işte birine bir zarar vermeye e, gider, ne ağzın böyle bir e, çok kötü sözler, birilerine çok kötü sözler söyleme gider. Dengelendikçe, şifalandıkça ağzın da biraz böyle, biz kadınlar konuşuruz, o ayrı yaratılışımız değil mi? <laughs> Ağzın da böyle ne yapmaya, az konuşmaya, hani tasavvufta da geçer, dilin lal olur artık, ben burada anlatım için konuşuyorum. Açıldıkça açıldıkça, dengelendikçe içeriden daha sessizleşirsin, olgunlaşırsın. Çok tatlısın Ryan. Aliye hoş geldin. Kemal Barış selamlar. Abla bize dünyanın sırrını ver. Dünyanın sırrı bende yok. Ee, ama biliyorsunuz o değil mi? Dünyanın sırrı e, çeşitli böyle şeylerde. E, aha ne yaptın aşkım?
Bende yok. <laughs> Evliyalara değil mi? O sır kitapları olabiliyor. Onlara verilmiş olabiliyor. Ee, şu an için bende yok. <laughs> Açığız ama. Bizim e, sır için işte sen neye hazırsan, ne kadarını, aa tamam yaptın öyle kalsın hadi. Sen ne kadarına hazırsan e, o kadar o dünyanın sırrı. Dünyanın sırrı derken neyi kastediyorsun bilmiyorum. E, sana, bana, bize ne yapılıyor? E, açılıyor işte o kapılarda, veriliyor, oluyor. <laughs> Ryan güldürdün beni. Abla gelince söyle. <laughs> Aşkım şimdi meditasyon yapacağız. Bir sakin dur. Hadi. Hadi kuzum. Hadi. Bir dakika. Bir dakika canım. Dur. Dur, dur bebeğim. Evet arkadaşlar, bugün de çok uzatmayacağım. Hadi meditasyonumuzu yapmış olalım. Kalp çakrası meditasyonunuzu. Ellerinizi rahat bir şekilde böyle dua eder gibi açık bir şekilde tüm evrenin enerjisine açık. E, kalbinizi açmaya niyetlenin. E, kalbinizin genişlemesine niyet edin. Her hangi surede geçiyordu? İnşirah suresi suresinde geçiyordu değil mi? Biz senin kalbini genişletmedik mi? Sen onunla akışta olduğunda ne yapıyorsun? Hem zihin hem kalp anlamında genişlemiş, ferahlamış oluyorsun. Nasıl hissedersin böyle olduğunda? Kendini daha ferah hissedersin. Neler olacak, neler oluyor derseniz. Peki bırakalım, çeneyi öne düşürelim. Saygı demiştik. Bugün de on dakikalık meditasyonumuzu kalp bölgesine odaklanarak yapalım. Renkleri pembe ve yeşil kalp çakrasının. Kadınlarda dönüş yönü sağa doğru. <clears throat> Dönen bir enerji. Erkeklerde ise sola doğru. Dengelendiğinde neler olabilir? Kalp çakrasında daha ziyade ağlama hisleri gelebilir. Hani bütün o geçmişteki o yüklerin, taşıdığın sana ait olan olmayan yüklerin arınması gibi düşün. Rahatça nefes alabilmeye başladığını hissedersin. Nefes için kendini zorlamamaya başladığını hissedersin. Nefes artık derinden, gözeneklerinden bile rahatça akmaya başlar. Sen yoğun yoğun çabaya girmezsin yaşamak için. İzin ver akışa.
Bedenin geriye doğru, omurgana doğru çekilmesine izin ver. Sevgi alma çabasında kalmışsan, başkalarının seni onaylama çabasında kalmışsan biraz göğüs bölgen öne doğru çıkık olabilir. Meditasyon yaptıkça fiziksel olarak bedenin duruşunun da düzelmeye başladığını hissedeceksin, yaşayacaksın, göreceksin. Burada sabır önemli. Hadi bir kere yaptım da değil, günlük olarak düşünün meditasyonları.
Meditasyonun sırasında ani bir şeyler olabilir. Tabii ki gözünü açıp müdahale edebilirsin. Ara ara benim kedim mesela bazı şeyler yapabiliyor. Açıyorum o sırada. Senin için de aynısı geçerli. Kendini aşırı kasarak bu sefer meditasyondan zor bir şeymiş diye uzaklaşabiliyorsun çünkü.
Bugün bayağı zorlayıcı oldu değil mi? <laughs> Benim açımdan. <clears throat> Zazacığım sen kıldın mı? Ben namaz kılıyorum canım. Sen kılıyor musun bir tane? Yani gerçekten kılıyor olsaydın ona inanmayın, buna inanmayın, şuna inanmayın gibi böyle bir dangul dungul yorumlar yapmazdın diye düşünüyorum herkese, ona buna. Şey biraz ergen dilinde konuşalım. Ona buna yargı dağıtmazdın. Zaza, canım benim. Sen kılıyor musun merak ettim. Yazsana.
İşte yok değil mi cevap şey yani öyle girdik bir şey yazdık geçtik gittik. Hep söylüyorum yayınlarda şey oluyorsunuz arkadaşlar bu şekilde muhtemelen ergensin ya da e, büyükse bile yaşın e, yaşamın boyunca ergen kal, kalarak e, <laughs> ölebilirsin. Bilmiyorum artık nasıl olur orayı ben bilemem tabii ki de. Evet. Var mı soru? Bakıyorum. Pekala. Bu akşam modera bu, bugün moderatörlerimiz yok. Burayı böyle şeyler basmış. <laughs> Zındık. <laughs> Bana böyle garip kelimeler türettiriyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz için yapmayın. <laughs> Ne demek bakacağım birazdan. Öyle bir şey ki te- terim geldi aklıma, zındık. <laughs> Evet arkadaşlar, ee, abone olalım, like yapalım. Bugün böyle biraz şeyli oldu. Ee, kedişimiz bayağı bir sabote etti. Hoşça kalın diyorum bugünden de. Yarın görüşürüz saat beşte. Aa, Godless buradaymış. Ya Godless, şöyle yapacağım. Olduğun zamanlar en azından ee, sana da şey vereyim mi? E, moderatörlük olduğun burada olduğunda e, bir sürü kişiye verilebiliyormuş. Girebildiğin zamanlar, girdiğin zamanlarda en azından bazılarına şöyle bir e, engeli basmak gerekebiliyor. Şeyin boyutunu, hani terbiyesizliğin boyutunu çok e, aşabiliyorlar bir şekilde. Evet. Vallahi bir dakika. Godless çıkmış olabilir ama bunu da yapmak istedim. Bugünden de görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Selamlar, kaçırdık seansı demiş. Olsun, videolar yükleniyor. Ee, abone olun, like e, yapın, destek olun.
Devam ediyoruz. Ne kadar yolu yarıladık. Ee, devam ediyoruz. Bitirmekte yo yarıladık. Bitirmek üzereyiz demeyeyim. altmış ve yüz elli dört gün vardı. Biraz daha sürecek. Yıl sonunu bu şekilde meditasyonlarla iki bin yirmi beşi kapatmış olacağız. Ben de iki bin yirmi altıya meditasyon rehberliği e, alarak girmiş olacağım iki bin yirmi altı Şubat Mart'ında. E, zaten yoga terapistiyim. Üzerine de onu eklemiş olacağım. Eğitim önemli. Bilgilenmek önemli değil mi? Bir, bir şekilde. Yoksa böyle e, dünyayı boş boş yaşar geçersin yani. Hiç bilmediğin konularda burada yorum yapanlar gibi yüzeysel şekilde yaşar geçersin yaşamı. Bir de yaşamın öyle bir dolu olur ki dokunduğun kişi e, artık çevrendekiler ya da seslendiğin kişiler ya da sana bir sürü dua etmiş insanlarla da yaşamını geçirmek diye bir şey var tabii ki arkadaşlar. E, herkese nasip olsun diyelim. Nasip olmaz ayrı konu da ama bir şekilde nasip olsun diyelim. Hoşça kalın diyorum.